Bilen ilk yılın ilk yayında ben top kayısı hazır değilim. Adam VAYNE top oynuyor karşımda. Ne yapayım, Camille mi alayım? Hadi geç. Ya valla salak saçma şeyler yazıyorlar. Bazı insanlar geliyor sağ olsun, yardımcı oluyorlar yani. LoL oynayan kızdan olmaz aga diyor. Sanki ben seninle olacağım. O adına bak. Sonra anneme niye sövüyorsun? Jungle'ımızda Zac var, güzel. Adam bottan başladı. Yani bu salak saçma e-girl algısını yaratan insan ben değilim ama sanki ben yaratmışım gibi. Ben bullyleniyorum yaptığım içeriklerle ve ben içeriklerimi gayet sağlıklı buluyorum yani.
Adam öldü koyayım.
Kai'Sa Top'u da Durutut'tan görmüştüm. Camille oynamayı da Durutut'tan öğrendim. Durutut iyi ki var. Max Top VAYNE, aynen öyle. LoL oynayan kız büyüktür ol. Ya öyle bir genelleme yapamam arkadaşlar. Kadınlar çiçektir. Anneleriniz de çiçektir. Herkes, tüm kadınlar çiçektir. O yüzden bir genelleme yapamayacağım. Genelleme yapmak çok iğrenç. O yüzden LoL oynayan kızı da seviyorum, saygı da duyuyorum ama böyle lavuklar gelince sinirleniyorum tabii ki. Benim flash'ım yok. Hecarim top'a petliyor. O yüzden birazcık dikkatli oynamaya çalışacağım. Well played. Vayne flash attı kafama, E attı duvara. İyi ki exhaust girmişim. Exhaust top'ta oynuyorum. Şu an top Vayne'den daha iğrencim yani. Yani top VAYNE görünce normal bir toplane char'ı alamazdım chat. Kusura bakmayın. Normal toplane char'larını ızdırap çektiriyor çünkü top VAYNE. Ya LoL oynayan kızdan olmaz diyenler muhtemelen, bak sana senaryoyu anlatıyorum. Bu senaryoda şey falan yaptılar böyle, ya da dur bir saniye. Böyle bir tane LoL oynayan kıza yazdı, tamam mı çocuk? Ondan sonra kız bunu reddetti. Bu da kızın peşinden koştu koştu, bir bok yapamadı. Koreli base'i bu. Bir bok yapamadı, tamam mı? Sonra böyle kadın yayıncıları, kadın YouTuber'ları, kadın içerik üreticilerinin böyle videolarından LoL oynayan kızdan olmaz, LoL oynayan kız falan yapıyorlar. Öyle bence. Yani bir yarası var, gocunuyor. Yani yarası var. O yüzden yani hiç benden çıkaracak. Ben onun kurbanı olacağım falan. Aa, hayatta olmaz yani. Ve ev çok büyük. O yüzden takasa girip ölmek istemiyorum.
İyi ki gereksiz takasa girip H P'mi kaybetmemişim. Çünkü Hecarim Burside'daymış. Abla benim manita Mount and Blade oynuyordu. Erkek çıktı. Siz siz de olun Mount and Blade oynayan kızla vuruşmayın. Anla ki Tobirama. Ben Mount and Blade hiç oynamadım ama ben de LoL oynarken nickim Zalim Gergedan Q Q'ydu. Millet inanmıyordu yani kız oldum ama ben de kız olduğumu inandırma niyetinde değildim yani. Neydi neydi? Şey Zalim Gergedan Q Q. O yani şey Şivan O tipiydim o sıra. Kız olduğum için zaten bullyleniyordum. Dedim ki ben de saklayayım bari. Ne olabilir ki en kötü? Ben de öyleydim mesela. Nick'im, mesela benim nickim Felix'ti ben böyle oyuna yeni başladığım sıralar falan. Ben böyle işte biri kız mısın falan diye yazınca diyorum hayır. Biri ekliyor duo girelim mi bro sese gel falan diyor. Adımı soruyor, adıma Mert falan diyordum böyle. Öyleydi yani. Ben çok uğraşmadım kızım diye bağırmak için. Sonra yayın açmaya başlayınca artık dinaylasam da herkes "Ama ben seni tanıyorum abla. Sen şu Camille oynayan abla değil misin" falan yazıyorlar. Ben diyorum evet öyleyim yani. Ya benim iki bin on sekize kadar falan hep böyle bir kadın olduğumu gizleme olaylarım vardı. Ne yazık ki. Vayne'e combine zumbai yaptık. Mahvolmuş kasacağım. O build daha çok hoşuma gidiyor. Bizde crit var zaten. İyi bari takımın A D carry'si olarak dedim yani. <laughs> Takım biraz kabız gibi hissediyorum ben. Oha! Oha! Tamam ya, zakımız var. Boynu kazandık. Hem de tank bir zak.
Niye Janna'da kalıyor ya? It's okay. Zeri'de falan kalsaydı keşke. altı yüz gold. Cukkalandı. Bunu aldık. Benim damage'im çok. Ben on beş level'ım. Bizim jungle on dört level. O nasıl bir T P'sindir ha? Ejder'e bir buçuk dakika var. Bu wave'i push'e muhtemelen giderim Ejder'e. A D C'yi taşıyan support aynen öyle. Yani bot lane'in kaderini support belirliyor eğer A D carry. Hani öldüm. Ah. İyi ki almışım C'yi. Vallahi iyi ki almışım C'yi. Cici. Merhaba Leon, hoş geldin.
You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.